Ford Mustang, Amerikan otomobil kültürünün ikonik bir parçasıdır ve bin dokuz yüz altmış dört yılında piyasaya sürülmesinden bu yana otomobil severlerin gönlünde özel bir yere sahiptir. Ford Mustang, Pony Car sınıfının öncüsü olarak kabul edilir ve uzun kaputu, kısa arka güvertesiyle dikkat çeker bir. İlk yıllar. Mustang, Ford'un Michigan, Dearborn'daki tesislerinde dokuz Mart bin dokuz yüz altmış dörtte üretilmeye başlandı ve on yedi Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte New York fuarında tanıtıldı. iki. İlk yılında dört yüz sıfır sıfır sıfırdan fazla satış yaparak bin dokuz yüz yirmi yedi model A'dan bu yana en başarılı araç lansmanı oldu. bir. Efsanevi modeller ve gelişim. Yıllar içinde birçok farklı model ve versiyonu üretilmiştir. G T, Mach bir, Boss üç yüz iki, dört yüz yirmi dokuz, Cobra ve Bullitt gibi isimler Mustang serisine dahil edilmiştir. Ayrıca beş nokta sıfır amblemi, dört nokta dokuz L O H V veya beş nokta sıfır L Dodge V sekiz motorları belirtmek için kullanılmıştır. bir. yedinci nesil Mustang. Şu anda yedinci nesliyle karşımızda olan Mustang, sürekli üretimde olan en uzun süreli Ford araç isim etiketidir ve en çok satan beşinci Ford araç isim etiketidir. bir. Mustang, hem performans hem de tasarım açısından sürekli olarak kendini yenilemiş ve otomobil severlerin beğenisini kazanmıştır. Kültürel etki. Mustang, sadece bir otomobil olmanın ötesinde, bir yaşam tarzını ve özgürlüğün simgesini temsil eder. Filmlerde, müzik videolarında ve hatta video oyunlarında yer alarak popüler kültürde de kendine sağlam bir yer bulmuştur. Ford Mustang, performansı, stil sahibi tasarımı ve kültürel etkisiyle otomobil tarihinde unutulmaz bir iz bırakmıştır ve gelecek nesiller için de ilham kaynağı olmaya devam edecektir.